Evet arkadaşlar, şimdi hız kesmeden Conditional Probability üzerinde örneklerimize devam ediyoruz. Demiş ki elli iki kartlık bir desteden, ki kart destelerinin içerisinde neler vardır arkadaşlar? Karo, karo diyelim, maça, kupa ve sinek. Bu bilgiyi elimizde bulunduralım. on üçer tane bunlardan kartlar var, değil mi? Şimdi what is the probability that it is a king given that it is a diamond? Yani diyor ki bize bir kart seçtim. Bunun diamond olduğunu biliyorum. Şimdi bilinen neyimiz var elimizde? Bilinen diamond olması durumu. Peki istenen ne? Yani sorulan ne daha doğrusu? Acaba king midir değil midir? Şimdi burada yine ilk metodumuz olan Updating Outcome Spaces'de yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra da ikinci metotla, yani formülümüzde yapacağız. Şimdi önce düşünelim. Bizim buradaki outcome'larımızın sayısı ne? Normal şartlarda eğer direkt king'i sorsaydı, yani king olma ihtimali nedir diye sorsaydı ne derdim arkadaşlar ben buna? Burada kaç tane king var bir destenin içerisinde? dört tane ve elli iki tane seçeneğim var. Yani outcome sayım neydi benim? elli iki olacaktı. Fakat burada elli iki tane outcome'ım yok. Neden? Bana çünkü bir kahin diyelim buna. Bir kahin bilgi veriyor. Diyor ki bu karodur. Yani karo olduğunu biliyorsam o zaman king olma ihtimali nedir diye soruyor. E karo olduğunu biliyorsam benim outcome'larımın sayısı kaça düştü şu anda? on üçe düştü. Çünkü on üç tane karo işaretli kart var. Bu durumda bunlardan king'i seçme ihtimalim ne? on üç taneden bir tanesi king olduğuna göre bir bölü on üç arkadaşlar. Dümdüz bu şekilde çok basit bir şekilde soruyu çözebiliyoruz. Bakalım acaba formülle çözerken de bu kadar basit mi? Şimdi formülle çözerken önce bizim bu olaylara birer isim vermemiz gerekiyor. A ve B isimleri. Bu isimleri neye göre vereceğiz? Buradaki given that bizim için çok kritik bir kelime öbeği. Şimdi A olayı arkadaşlar ve B olayı hemen yazalım şuraya. Şimdi given that, yani verilen şey ne? Benim bildiğim şey ne? Diamond olduğu. Kısacası seçilen bir kartın diamond olması durumu. Ve given that nerede yer alıyordu? Formülün ikinci tarafında, yani işaretten sonraki tarafta. O zaman B olayına diyeceğim ki selecting ya da picking a diamond. Peki A olayı nedir burada? A olayı da sorulan şey. E burada sorulan şey ne arkadaşlar? King olup olmadığı. O zaman bu da selecting a king diyorum. Şimdi hemen A kesişim B ve B'nin olasılıklarını bulalım. Önce B'den başlayalım isterseniz. Oldukça basit duruyor çünkü. Diamond seçme olasılığımız. Arkadaşlar bir destede biz ne var dedik? Hemen şuradan bakalım. Karo, maça, kupa ve sinek. Ve bunlardan eşit sayıda kartlar var. O zaman buradan sizin herhangi bir karo kart seçme olasılığınız nedir?
elli iki taneden on üç tane ya da dört taneden bir tane de diyebiliriz. on üç bölü elli iki diyorum. O da zaten bir bölü dört. Yani bir bölü dört ihtimalle dört seçenekten biri seçilecek. Oldukça zaten mantığa yatkın bir durum. Peki kartın hem king olması hem diamond olması durumu. Yani A kesişim B. Bu da nedir zaten? Dümdüz diamond king olacak değil mi arkadaşlar? Karo king. Buraya kusura bakmayın, oldukça kötü de bir çizimim var zaten. Buraya bir karo king çizdik. Şimdi bunu seçme ihtimalimiz. Bu nedir arkadaşlar? Bir tane single bir kart. Yani dümdüz tek bir ihtimal var burada. Bir. Bölü kaç tane toplam durum var? Ben bir tane kart seçiyorum. Durumum değişmedi. elli iki kartın içerisinden birini seçiyorum. bir bölü elli ikidir yani. Bu durumda P A kesişim B bölü P B ne olur? bir bölü elli iki bölü bir bölü dört. Yani bir bölü on üç arkadaşlar. Yine aynı sonuca ulaştık. İki metottan dediğim gibi hangisi işimize geliyorsa, aslında hangisi kolayımıza geliyorsa bunu kullanabiliriz. Hemen devam edelim. Başka bir örnek çözelim aynı soru üzerinden. Bu sefer iki kart seçiyoruz. Bir tanesi sonra da diğeri şeklinde. Diyor ki given that you picked one queen and one joker, what is the probability that first card drawn is queen? Yani neyi biliyoruz gençler? Biz queen and joker seçtiğimizi biliyoruz. Bizden neyi istiyor? Eğer ki bunu biliyorsam ilkinin queen olma durumu. Şimdi hemen outcome space'imizi düşüneceğiz. Yine ilk metotla yapalım. Outcome space'imiz nedir burada arkadaşlar? Şimdi önce iki tane kart seçiyoruz. Normal şartlarda bizim ne yapmamız lazım? İki tane kartı, yani elli iki karttan iki tanesini seçiyorsak bayağı geniş bir durumumuz var değil mi? İlkinde elli iki seçeneğimiz, ikincide de elli bir seçeneğimiz olacaktı. Fakat burada outcome space'imiz oldukça daralmış durumda. Çünkü bir queen ve bir joker seçtiğimi biliyorum. E bir destenin üzerinde kaç tane queen, kaç tane joker var? Hemen bunu düşünmemiz lazım. dört tane queen ve dört tane joker'ımız var değil mi? Şimdi bu queen'lere Karo queen'imiz var. Başka neyimiz var? Diamond queen'imiz var. Ya da bunları aynen şu anda o hatayı yaptım ben de. Karo ve Diamond zaten aynı şey. Bunları isterseniz Türkçe isimleriyle düşünelim. Karo queen'imiz var. Maça queen'imiz var. Başka ne var? Kalp, buna hearts diyelim dümdüz. Hearts queen'imiz var. Bir de sinek queen'imiz var. Aynı şekilde bunların bir de Joker versiyonları var. Maça Joker, Heart Joker diyelim ve Sinek Joker.
Şimdi benim bir queen, bir tane de joker seçtiğimi biliyorsam aslında bu kümeden bir tanesini seçiyorum. Yani dört ihtimal burada var. Bu kümeden de birini seçiyorum. dört ihtimal de burada var. Peki Queen Joker mı, Joker Queen mi olduğunu biliyor muyum şu anda? Buraya kadarını sorunun bilmiyorum. O zaman diyorum ki bunlar yerde değiştirebilir. Yani iki ihtimal de burada var. Toplamda nedir? otuz iki tane ihtimalim var. İsterseniz bunları teker teker sıralayabiliriz. Aslında yapacağımız işlem ne? Önce bunu, sonra bunlardan birini seçme durumu. dört tane. Bunlardan birini, ondan sonra bunu seçme durumum dört tane. Etti size sekiz. Aynı şeyi her biri için yaparsanız arkadaşlar sekizer tane de buradan gelecek. Zaten buradaki bütün durumu düşünmüş olacaksınız. Doğal olarak otuz iki tane durumunuz olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi otuz iki tane durumun içerisinden kaç tanesinde ilki queen? Hemen düşünelim. Burayı seçerim. Sonra bunlardan birini seçerim. dört ihtimal. Burayı seçerim. Sonra bunlardan birini seçerim. dört ihtimal. Burayı seçerim. Sonra bunlardan birini. dört ihtimal. Burayı seçerim ve sonra bunlardan birini. dört ihtimal. Doğal olarak toplam on altı durumum. Yani bir bölü ikilik bir ihtimalim var. Zaten arkadaşlar düşünürseniz eğer birisi size geldi dedi ki benim elimde iki tane kart var. Bir tanesi Queen, bir tanesi Joker. Hangisi sol elimde? Aslında bu soru tamamen böyle bir soru. Çünkü birisi sol elde, birisi sağ elde olacak ve eşit ihtimalle sizin bildiğiniz bilgi bunu söylüyor. Doğal olarak bir bölü iki ihtimalle ilki Queen, bir bölü iki ihtimalle de ilki Joker olmak zorunda. Sorumuzun da cevabı bir bölü iki olacak doğal olarak. Hemen bunu formülle çözmeyi deneyelim. Yani A ve B olaylarını yazalım. A olayı nedir? B olayı nedir acaba? Şimdi A olayına bakıyorum. Probability that first card is queen. Bakın burada da yazmışız zaten. Ve you picked one queen and one joker demişiz. Yani bizim A olayımızın ne olması lazım arkadaşlar? İstenen olay. Nerede istenen olayımız? What is the probability that first card drawn is queen? First card drawn is queen diyorum. Peki B durumumuz ne? Bize verilen durum. Yani given that'ten sonra yer alan kısım. Bir queen ve bir joker seçtiğimizi biliyoruz. Bir queen, bir joker seçme durumu. Şimdi bunların ikisinin de ihtimaline bakacağız. Şu ana kadarki sorularda hep P B'yi önce bulduk. O zaman şuraya da yazalım P B diye. P B'ye bakalım. Bir queen, bir joker seçme ihtimali. Şimdi arkadaşlar bir deste içerisinden iki kart seçiyorsam toplamda kaç tane durumum vardır?
elli iki çarpı elli bir tane değil mi? Geriye yerine koymuyorum çünkü. Bir tane kart seçiyorum. elli iki tane ihtimalim var. Kalan elli bir karttan da bir tanesini seçtiğime göre elli bir ihtimal de orada var. elli iki çarpı elli bir tane toplam durumum var. Peki bir queen bir joker seçme ihtimalim. Yukarıda aslında bu duruma baktık değil mi? Kaç tane farklı durum vardı? otuz iki tane farklı durum. Çünkü bir rengin, daha doğrusu bir işaretin queen'i yanında dört farklı seçenekten bir joker. Ve queen önce gelebilir, joker önce gelebilir derken sekiz tane durumu vardı burada yazdığımız şekilde. Hepsinde sekizer durum dedik. Toplamda nedir arkadaşlar? otuz iki tane durumumuz var. O zaman bunun cevabı otuz iki bölü, hatta bunları sadeleştirmeyelim hiç. Neden olduğunu birazdan göreceğiz. otuz iki bölü elli iki çarpı elli bir ihtimalle bir queen ve bir joker seçiyoruz. Oldukça düşük bir ihtimal yani. Peki A kesişim B'ye bakalım beraber. A kesişim B nedir acaba? Hem ilk kartın queen olması durumu hem de bir queen bir joker seçtiğim durum. Yani aslında benim iki tane kart seçme durumum değişiyor mu? Değişmiyor. Ben yine iki kart seçeceğim. Tüm durum elli iki çarpı elli bir yani. Ama bu sefer yukarıdaki payda değişecek. Neden değişecek? Çünkü arkadaşlar bizim burada saydığımız şekil artık geçerli değil. Biz burada nasıl saymıştık? Tekrar ediyorum. Queen'i aldın eline. Joker'lardan bir tanesini seçme durumu dört. Bir de Joker'lardan bir tanesini seçip bu Queen'i seçme ihtimali. Bir daha dört etti sekiz demiştik. Bunlardan bir tanesi artık geçerli değil. Çünkü neden? Biz hem bir Queen hem Joker seçmek istiyoruz. Hem de ilk kartın Queen olmasını istiyoruz. Doğal olarak bunun Queen olduğu bunlardan bir tanesini seçtiğim durum. Yani dört tane. Her biri için dört tane dedik. on altı etti. Doğal olarak bunun ihtimali on altı bölü elli iki çarpı elli bir. Yani sadeleştirmeleri yaparsak bunları birbirine böleceğiz çünkü. Ne geliyor arkadaşlar? Aslında tamamen aynı hesaptan farkındaysanız. Burada yine on altı bölü otuz ikiden bir bölü ikilik bir sonuç geliyor. Yani burada metot bir, metot iki diye ayırdığımız şey arkadaşlar aslında birbirinden farklı bir durum değil. Tamamen aynı şeyi yapıyoruz. Bir tanesinde sayıları birbirine bölüyoruz. Yani durumları sayıyoruz. Bu iki durumu birbirine bölüyoruz. Diğerinde olasılıkları birbirine bölüyoruz. Neden olasılık? Çünkü bakın tüm duruma bölmüşüz ikisinde. Yani metot bir dediğimiz şey aslında count bölü count dersek, metot iki dediğimiz şey probability bölü probability. Ama şunu aklımızdan çıkarmayalım. Burada probability dediğimiz şey zaten count bölü tüm durum. Doğal olarak tüm durumlar sadeleşip zaten buna dönüşüyor. Bu şekilde sorumuzu da bitirmiş oluyoruz. Hemen bir sonraki soruya geçelim.
Diyor ki Spotify'da bir tane listeniz var. Bu listenin içerisinde dokuz tane Tarkan şarkısı, beş tane Müslüm Gürses ve üç tane Metallica. Oldukça kafanız karışık yani. Ve diyor ki shuffle modu açmışsınız. Shuffle modda arkadaşlar rastgele bir şekilde dinliyoruz müziği. Ama bu shuffle modun çalışma prensibini de söylüyor bize. Diyor ki bir şarkı çalıyorsa bir sonraki şarkıyı henüz çalınmamış şarkılar içerisinden seçiyor. Random bir şekilde. Bu sayede hiçbir şarkıyı tekrar tekrar dinlemiyorsunuz. Yani şu şekilde anlatalım. Mesela A şarkınız, B şarkınız, C şarkınız olsaydı listede eğer şu anda B'yi dinliyorsanız bir sonraki şarkı bir bölü iki ihtimalle A, bir bölü iki ihtimalle C olurdu. Sonra diyor ki arkadaşlar bize sorumuza bakalım. What is the probability that Metallica is coming up next? Given that there are no Metallica songs in the first five songs. Hemen bakın burada given that'ı okuduk. Conditional probability olduğunu biliyoruz. Peki durumlar ne? Metallica'nın bir sonraki şarkı olması olasılığını istiyor. Neye göre? Metallica ilk beş şarkının hiçbir tanesine sahip değilmiş. Yani biz altıncı şarkının Metallica olup olmadığına bakacağız. Bunun olasılığına. İlk beş şarkının Metallica olmadığını varsayarak. Şimdi hemen düşünelim bunu arkadaşlar. İlk beş şarkının Metallica olmadığı durumlar içerisinden bir şey bulmaya çalışalım. Buna da zaten Updating Outcome Spaces diyoruz. Bunu düşünürsek toplamda benim kaç tane şarkım var? dokuz artı beş artı üçten on yedi tane şarkım var. Doğru mudur? Bu on yedi şarkıdan ben önce bir beş şarkı çalıyorum. Sonra kalan kaç tane şarkım var? on iki tane şarkım var. Bu on iki tane şarkının içerisinde kaç tane Metallica olduğunu biliyorum ben? üç tane Metallica olduğunu biliyorum. Doğal olarak ben altıncı müziğimi dinlerken, neden üç tane Metallica olduğunu biliyorum bu arada? Çünkü ilk beş şarkının hiçbirisi Metallica değilmiş. altıncı şarkımı dinlerken on iki tane içerisinden üç taneyi seçmeye çalışacak. Yani doğal olarak üç bölü on iki. Kısacası bir bölü dört benim cevabım olacak. Burada farkındaysanız bizim şey umurumuzda olmadı. İlk beş şarkının içerisinde ister dört Tarkan, ister üç Tarkan, iki Müslüm Gürses, ister atıyorum beş tane dümdüz Müslüm Gürses fark etmez. İlk beşinin içerisinde ben Metallica olmadığını biliyorum ya. Kalan on iki tane şarkımdan üç tanesinin Metallica olduğu garanti. E, zaten randomly seçiyorsam o zaman on ikinin içerisinden üçü seçmeye çalışıyorum. Doğal olarak bir bölü dört. İnanılmaz derecede kolay çözdük bu soruyu. Hemen bakalım. Acaba bu sorunun diğer yöntemle çözümü de bu kadar kolay mı? Şimdi P A given B eşittir P A kesişim B bölü P B. Hemen formülümüzü uygulamaya çalışacağız. Önce A ve B olaylarını iyice bir seçmemiz lazım. A olayı nedir arkadaşlar? A olayı bizden istenen durum. Yani what is the probability that Metallica is coming up next? Sixth song is Metallica.
B seçeneği nedir peki? B durumu daha doğrusu. Given that kısmı. There are no Metallica songs in the first five songs. First five does not include Metallica diyelim. Include Metallica. Şimdi önce P B'nin ihtimali olalım. Yani B olayının ihtimali kısaca. Şimdi B olayının ihtimali nedir arkadaşlar? İlk beş şarkıda hiçbirisinin Metallica olmaması. O zaman ben bunu nasıl çözerim aslında? Derim ki ilk şarkıda Metallica olmayacak bir kere. İlk şarkı için kaç tane seçeneğim var? on yedi. on yedi şarkıdan, yani on yedi şarkının içerisinden on dört tanesini seçebilirim. Bunlar okey. on dört bölü on yedi. İlk şarkıyı hallettik. Kalan on altı şarkıdan artık üç tane Metallica var hala. Bunların kaç tane olduğu önemli değil. Yani ister bir Tarkan'dan olsun, ister bir Müslüm Gürses'ten olsun. Fark etmiyor. İlk şarkının bunların ikisinden bir tanesi olması yeter. Kalanların içerisinden on üç bölü on altı. Kalanlar içerisinden on iki bölü on beş. Bu şekilde ilerliyorum. Neden bu şekilde ilerlediğimi anladık mı arkadaşlar? Bakın hep arada üç fark var farkındaysanız. Bunun sebebi tamamen şu. Ben hiçbirinde Metallica'yı seçmeyeceğim. Ama hangisini seçtiğimi soru önemsemiyor. Zaten bana şey demiyor. Tarkan, Müslüm, Tarkan, Müslüm, Tarkan olsun demiyor mesela ilk beş şarkı. Metallica olmasın yeterli diyor. Doğal olarak P B dediğimiz şey bu olacak. Peki P A kesişim B'ye bakalım. Öncelikle P A kesişim B'nin Türkçesini bir söyleyelim kendi kendimize. Nedir? Hem ilk beş şarkıda hiçbir Metallica olmaması, hem de altıncı şarkının Metallica olması durumu. E zaten bu da nedir? Aslında şunu yapacağız. İlk beş şarkıda Metallica yok. Yani kısacası mesela Tarkan, Müslüm, Tarkan, Müslüm, Tarkan gibi bir sıralama olacak mesela. Ondan sonra da Metallica gibi bir sıralama olacak. Ama farkındaysanız burada neyin olduğu yine önemli değil. Yani aslında ilk beş şarkının durumu yine buradaki gibi. İlk şarkıyı seçtim. Metallica olmayan bir şarkı. on dört bölü on yedi ihtimalim var. İkinci şarkı Metallica yok. Üçüncüde Metallica yok. Dördüncüde Metallica yok. Beşincide Metallica yok. Altıncıda Metallica var. O zaman üç bölü on iki. Zaten üç bölü on iki olmasının sebebi de ne? Artık altıncı şarkı için on iki şarkı kaldı ve üçünün de Metallica olduğunu biliyorum garanti bir şekilde. Doğal olarak P A kesişim B bölü P B'nin üç bölü on iki olduğunu yine görebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü buradaki kısım komple sadeleşiyor. Bu şekilde sorumuzu da bitirmiş oluyoruz aslında.